Evet, Sayın Başbakanım, öncelikle kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk yedinci yıl dönümünde e, Okçular Vakfı olarak burada vakıf idaremizle birlikte bu etkinlikleri daha da güçlendirmek, e, Kıbrıs Türk halkının yanında olduğumuzu bütün dünyaya duyurmak ve bütün dünyaya e, bin beş yüz yetmiş birden beri buradayız.
Hiçbir şey.
bin dokuz yüz yetmiş dörtte harekat e, bizi burada olma nedenimiz elbette ki Kıbrıs Türk halkının haklı davasında yanında olduğumuzu bütün dünyaya haykırmak. Bu sebeple de e, bir dizi e, kültür ve sanat etkinlikleri Okçular Vakfı olarak bir sorumluluk bunu addediyoruz. Ve e, bir dünya Kuzey Kıbrıs sloganıyla başta kültür sanat faaliyetlerimiz, e, spor faaliyetlerimiz yine başta okçuluk olmak üzere buradaki Kıbrıslı Türk gençleriyle e, bir araya gelmek, e, onların kültürel sportif faaliyetlerini e, bu anlamda deneyimlemelerini sağlamak ve bir zafer e, gününden ziyade bir zafer haftasına e, bu işi yaymak düşüncesiyle buradayız. Şu anda Okçular Vakfı olarak e, vakıf idaremizle birlikte e, gerek e, Lefkoşa'da, gerek Girne'de, Mağusa'da bir dizi etkinliklerimiz olacak. E, işte Kuzey Kıbrıs bayrağıyla Türk bayrağı, bayrak yürüyüşlerimiz, e, sportif etkinliklerimiz e, on yedisiyle yirmisine kadar devam edecek bu etkinlikler. Sizlerin e, himayesiyle, desteğiyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın da aynı şekilde. İnşallah on dokuz akşamı saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın adayı teşrifleriyle beraber e, bu etkinlikler zirve e, yapmış olacak. Ben e, tabii bu yıl Kurban Bayramı'yla Zafer Bayramı aynı güne e, denk geliyor. E, bakımdan e, anlamlı buluyoruz. Ve bir Kurban Bayramı'nda vatan e, Kuzey Kıbrıs'ta e, bayram namazını kılmaktan e, büyük bir onur duyacağız. Bu bizim için ayrı bir anlamı var. Ben şahsınızda e, Barış ve Özgürlük Bayramı'nın kırk yedinci yıl dönümünde e, bayramınızı tebrik ediyorum. Ve yine şahsınızda bütün e, Kuzey Kıbrıs Türk halkının e, Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Tekrar kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Sayın Başkan, öncelikle <clears throat> Okçuluk Vakfı olarak sizleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Barış ve Özgürlük Bayramımızın kırk yedinci yıl dönümü bu sene inşallah hep birlikte kutlayacağız. Ama bu yıl iki bayramı birlikte kutlayacağız. Aynı anda Kurban Bayramımızın da yirmi Temmuz'a denk gelmesi bu konuda bizleri iki kez, iki kez daha mutlu etmektedir. Türk ulusu olarak Anavatan Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte hareket ettiğimiz zaman özellikle Mavi Vatan diye adlandırdığımız bölgede Türk ulusunun hak ve çıkarlarını korumak bizler için de çok hayati bir önem taşımaktadır. Ve bu anlamda hükümetimiz Anavatanla tam bir işbirliği içerisindedir.
Bu Barış ve Özgürlük Bayramı haftasında sizlerin bizlerle birlikte kültürel etkinliklere katılmanız Türk ulusunun büyük bir kazanımı ve kültürel değerlerimizin, ortak kültürel değerlerimizi paylaşması anlamında da bizim için büyük bir önem atfetmektedir. Osmanlı İmparatorluğu'nun bin beş yüz yetmiş birde adayı fethetmesinden sonra adaya anavatan Türkiye'de gelen Kıbrıslı Türk kardeşlerimizle bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'ndan sonra adaya gelen Kıbrıslı Türk kardeşlerimizin bu adada birlik ve bütünlük içinde yaşadığını özellikle tüm dünyaya buradan ilan etmek istiyorum. Biz biriz, iriyiz, diriyiz ve Türk ulusu olarak her zaman burada var olmaya devam edeceğiz. İki eşit egemen devlet statüsünde bizler de görüşmelerin artık sonuç vereceğine inanan bir hükümet olarak Cumhurbaşkanımıza tam destek belirtmekteyiz. Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nin bu noktadaki desteği bizim dünyada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin layık olduğu yere gelmesi için de çok büyük bir anlam ifade etmektedir. Ve bu konudaki katkılarından dolayı başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey olmak üzere herkese de sonsuz teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. İnşallah daha nice kırk yedi yılları ülkede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde dört yüz yetmiş yıldır devam eden, e, bu egemenliğimizin devam ettirilebilmesi için de birlikte nice bayramları birlikte kutlayacağımız olan inancımı belirtiyorum ve sizlere tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Galata Kulesi çok önemli. Evet, bu da bizim e, Lefkara Sayın Başkan.
Evet, alıyorum efendim.
Teşekkür ederim.
Kabulünüzden dolayı çok çok e, sizlere şükranlarımızı arz ediyoruz. Ziyaretimiz elbette ki e, Kıbrıs Türk halkının yanında olduğumuzu, e, Okçular Vakfı tarihi bir vakıf. E, Burada gençlerimizle hem sportif etkinlikler hem kültürel etkinlikler yirmi Temmuz'da inşallah buradaki gücümüze güç katacak, bu yakınlığın pekişmesine vesile olacaktır. Onun için Kuzey Kıbrıs Kültür ve Spor Festivali'ni Okçular Vakfı olarak sizlerin himayesinde, desteğiyle inşallah gerçekleştireceğiz. Hem sizlerin teşrifleri hem Sayın Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle yirmi Temmuz etkinlikleri, kutlamaları şanına yakışan bir şekilde olacaktır. Biz de elimizden gelen bütün imkanlarımızı Okçular Vakfı olarak ve şahsen bütün ekibimle beraber emrinizdeyiz. Elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın da Büyük bir heyetle adaya teşrifleri inşallah ziyadesiyle bu gücümüze güç katacak ve buradan bütün dünyaya Kıbrıs Türk halkının haklı davasında yanında olduğumuzu ve buradayız demek için buradayız. Bir Kurban Bayramı'nda vatanımız olan Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs'ta buradaki vatandaşlarımızla, hemşehrilerimizle, kardeşlerimizle inşallah bayramlaşacağız. Öncesinde de bu tür kültür ve spor etkinlikleriyle bu yakınlığı inşallah pekiştireceğiz. Dostluk inşallah daha da güçlenmiş olacak.
Çok teşekkür ederim. Sizleri burada görmekten büyük mutluluk duymaktayım. Bildiğiniz gibi iki yıl oldu. Malazgirt'te beraber
Evet, evet. Çok teşekkür ediyorum.
o kutlamada da beraber olmuştuk. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, diğer devlet büyükleri, sizler orada bin yetmiş birde Selçukluların Anadolu'ya girişini ve dolayısıyla o tarihi, o tarihi mekanda kutlamalara katılmak benim için fevkalade güzel bir anıydı.
Evet. Şeref verdiniz.
İnşallah kısmet olur yine oralarda buluşuruz. Ahlat, Ahlat ve bölgesi.
Evet.
Oraları gezme, oralarda o tarihi mezarları, e, Selçukluların ve atalarımızın oradaki e, mezarlarının o güzel coğrafyada nasıl hala daha varlıklarını sürdürdüğünü ve bir bakıma e, önemli bir tarih ve belgesi olduğunu birlikte orada yaşamıştık ve işte e, Selçuklular, Osmanlılar bizim tarihimiz ve kültürümüzün korunması bakımından sizlerin yaptığı çalışmaları takdirle izlemekte olduğumuzu bunu da ifade etmek istiyorum. Çünkü netice itibariyle siyaset çok, çok yoğun. Siz hem belediye başkanı ama aynı zamanda da bütün bu sosyal ve e, sportif ve kültürel etkinliklerle e, sizin pozisyonunuzda bütün bunları sürdürebilmek çok anlamlı ve çok önemlidir diye düşünmekteyim. Büyük hizmetler e, vermekte olduğumuzu ve dolayısıyla e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de bunların e, yapılabilmesi, kaynaşmamız bakımından da önemli olduğunu düşünmekteyim. Dolayısıyla yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört kırk yedinci yılında kutlamakta olduğumuz Barış ve Özgürlük Bayramımızın etkinlikleri çerçevesinde burada düzenleyeceğiniz faaliyetlerin de bizler için ne kadar önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan büyük bir heyetle buraya inşallah Allah kısmetse gelecektir. yirmi Temmuz sabahı bayram namazı ve bilahare yapılacak çeşitli etkinliklerde beraber olacağız. Burada iki bayramı birlikte kutlamış olacağız. Dolayısıyla şimdiden e, Barış ve Özgürlük Bayramımızı kutlarken e, tabii ki Kurban Bayramı'nın hazırlıkları da devam etmektedir. yirmi Temmuz Salı günü Kurban Bayramımız da ilk günüdür. Dolayısıyla iki anlamlı fevkalade önemli bayramı birlikte kutlayacağız. Bu bayramları kutlarken burada birlikte olabilmemiz, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti'nin arasındaki bağların, aramızdaki anlamlı ilişkilerin bir kez daha tezahürü olarak bütün dünyaya duyurulmasında e, fevkalade önemli bir e, Fırsat ve dolayısıyla o günü birlikte yaşayıp birlikte bu mesajları vermek en büyük temennimdir. Ve bu da beni çok mutlu etmiştir. Dolayısıyla bu anlamlı gün arifesinde sizleri burada görmekten büyük mutluluk duymaktayım. Şahsınızda tüm çalışma arkadaşlarınıza da bir kez daha sevgi ve saygılarımı iletir. İnşallah bu pandemiden sonra yavaş yavaş inşallah aşılanmayla bu işin aşılacağını düşünmekteyim. Karşılıklı ziyaretlerin artması ve haliyle aramızdaki bağların daha da güçlenmesi, münasebetlerin artırılması her zaman benim temennim ve dileğimdir. Çünkü netice itibariyle Türkiye ile e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti her zaman iç içedir. Ama neticede e, yeni nesiller, yeni gençler, yeni kuşaklar e, biliyorsunuz zaman nasıl süratli geçmektedir. Dolayısıyla gençlerimize de Kıbrıs'ın ne olduğunu, ne anlama geldiğini, ata toprağı olduğunu ve burada kutsal bir emanet ve dolayısıyla milli davamızın yaşatılmasında gençlerimizin de Kıbrıs'a sahip çıkmalarının ne kadar bizler için önemli olduğunu hep bunları eğitimin bir parçası olarak. Eğitim dediğimde sadece müfredat değil, müfredat bir parçasıdır ama genel kültür, genel sosyal anlayış, bütün bunlar bir insanın e, kendi kişiliğini bulmasında, eğitimini almasında bir bütün olarak değerlendirilmesi lazım. Dolayısıyla bütün bu çalışmaları, bütün bu yapılan sosyal etkinlikleri de o eğitimin bir parçası olarak ben düşünmekteyim. Dolayısıyla bu duygularla sizlere yaptığınız çalışmadan dolayı çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Ve ya ziyaretinizin ve birlikte olmamızın hayırlar vesile olmasını temenni ederim. Saygılar sunarım.